Hemen lambamızı da açalım. Tek çekere takalım. Arka camı örtelim. Gazlayalım. Çok hopluyoruz ya. Değil mi? Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şuayip Alır. Kuzenim Uğur Coşkun. Bugün tarla süreceğiz. Aslında tarla sürmeyi bitirdik ama yaklaşık 10 dönüm arpa tarlası vardı. Harmandan hemen sonra sürmüştüm hepsini de. O arpa tarlasını niye süremedim? Pancar boruları geçiyordu. Sulama boruları pancar için. Ondan dolayı süremedim. Şimdi işte pullumuzu taktık. Engebeli bir yer. Beşli pullukla sürmeyi deneyeceğiz. Umarım başımıza bir bela açmadan bitirebiliriz tarlayı. Yani öncesinde hep dörtlü pullukla sürdüğümüz için dörtlü pulluğun ağırlığı 800 kilo. Şimdi beşli pulluğun ağırlığı 1 ton oldu. Bu 200 kilo çok büyük bir kilo farkı. Çünkü arkadan baskı yaptığı için traktöre daha çok ağırlık veriyor. Ve TD'lerinde bildiğiniz üzere ön kısmı hafif. Ben de buna çözüm olarak ön tekerleklere ve ön ağırlıkları, mesela size şöyle söyleyeyim. Ön ağırlıkları 5 santim, bilemediniz 10 santim uzatacağım. Ön tekerleklere de 300 kiloluk jant içi ağırlık var. Bu jant içi ağırlığı takacağım. 300, 300, 600 kilo. Yanlış hatırlamıyorsam 300 kilo ya da 150 kilo, 150 kilo da olabilir, bilmiyorum. Kayıtta mıyız? Aynen 3 dakika olmuş. Traktörün camı da pislikten gözükmüyor. Bulanık görüyorum. Yani sizler de böyle çukurlarda traktörü böyle tartıyor, hemen kalkıyor böyle. <laughs> Frenleyemedi.
Sigaran nerede abicim?
Ah.
Tamam evde veririm. Piston darflıyor le.
Hı.
Aferin. Hadi görüşürüz. Ne yapıyorsun lan?
Ama nasıl sürüm oluyor?
Yok.
Ama nasıl tava var?
Ama nasıl çekiyor?
Hoppa. Beşli pulluk da bayağı yer götürüyor ama ha, görüyorsun değil mi? Anlatmaya gerek yok yani. Abi tarlayı şimdi süreceksin var ya, uf. Ben arkadaşlar harmanı kaldırdı yani. Tarlaya içeri girdi. Ben arpayı yükledim. Ertesi günün sabahı hemen tarlayı sürdüm. Arpa tarlalarını hep öyle sürüyorum. Ama bak burasını sürememiştim. Anlattım ya önceki videoda. Şimdi ikinci parti bu. Kapattım tarlaya gelene kadar. Çok tatlı bir sürüm oluyor. Yağmurdan kaynaklı olabilir. Şimdi tarlanın düz yerinden başladım ben. Size de göstereceğim. Kamerayı arkaya bağlayıp da gözüküyor mu şu an bilmiyorum. Ne diyecektim ya? Evet, tarlanın düz yerinden başladım. <clears throat> Hafif engebeli yerler var. Aslında tarla yine engebeli ama böyle yokuş yukarı yokuş aşağı, sağa sola engebe yok. O yüzden şu an sıkıntı yaşamıyorum pullukta ama yokuş yukarıda, yani engebeli olan yerde pulluğumuzu bir ayarlayalım. Şu an 3.5'una yokuş yukarı çekiyoruz. Yani traktör 3.5'una asılabiliyor. Tarla tavında olduğu için <laughs> 6. pulluğu da eklesek götürebilir diye düşünüyorum şu an. Öyle değil mi? Vallahi ya. Uzun, uzun zamandır böyle tavında tarla sürememiştim. Yağmur yoktu yani arkadaşlar. Evet. Şimdi zurnanın zıt dediği yere geldik. Burada hemen 1.5'a düşelim. Pulluğu yerden 2 santim 3 santim keselim. Çünkü herhangi bir devrilme durumunda pulluğu hemen hızlı bir şekilde indirmemiz gerekiyor. Engebeli yerde pulluğumu yere sürtmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü pulluk bir ton, belirteyim tekrardan, 1 ton ağırlığında. Bir pulluğun yüzünden biz bir kere traktör devirdik. TD75'i devirdik. Şükürler olsun ne traktörde ne de babamda bir şey var. Babam vardı üzerinde.
Ya aslında devrilmezdi ama babam ameliyatlı olduğu için bel fıtığından dolayı geri dönememiş. Taşa çıkmış. Taşa çıkınca da haliyle vurdu pulluk. Traktör kepçeli olduğundan dolayı traktörü sadece yan yatırdı. Yani bir daha devrilmedi. Oo, tam tekere mi denk geliyor ya o? Şöyle ise kurtarabilir miyim? Ya burada hep lastik arıyorum bu taşın yüzünden. Umarım bugün taş bu kadar bizi üzmez. Oo, gördün mü nasıl sündü? Çok taş var be. Kum gibi ya maşallah. Ne güzel. Buranın verimi de güzel oluyor arkadaşlar. Engebeli yerlerde verimi düz yerden daha fazla alıyorum. Neden bilmiyorum. Burada dönüme 450-500 kilo arpa aldım. Benim için çok büyük bir miktar bu dönüm başına. Dışarıdan fotoğraf çek dışarıdan. Fotoğraf çek de kapak resmi yapar. Fotoğraf çek. Ha, fotoğraf çek. Foto foto. Ama benim bu tarlada pulluğum her ne kadar da yaylı olsa da yavaş gitmem gerekiyor. Çünkü köklü taş olunca vallahi traktörden çıkma derecesine geliyoruz. O derece. Bu arkadaş geçen kafasını sökecekti az daha. Fotoğrafla. Çıktın mı bende? Ben de gözüktün mü? Ben de gözüktüm mü orada? Tuh. Şimdi arkadaşlar çok uzatmayalım. Size de gösterelim. Bakayım.
Bak birincisi bu.
Güzel olmuş.